Evet.
Salatanın sosu bana çok yoğun geldi. Serkan Bey'in dediği gibi ve Nagihan Hanım dediği gibi. Biraz yoğun geldi bana. Çok beğenmedim aslında. Biraz yavan geldi dediniz ya hani kırk beş dakika uğraştım diye. Çok güzel bir salata daha olabilirdi. Yani benim yiyebileceğim iştahlı iştahlı falan.
Ya olabilirdi ama teknik olmazdı.
Ben çok beğenmedim açıkçası. Ama ana yemeğinizde mantar da tattım bu arada. Mantar biraz bana sert geldi. Çok yediğim bir şey değil. Belki ağızlara...
Az sotedim aslında, öldürmedim.
Mantar yok. Böyle pişer.
Ha yani çok yediğim bir şey değil.
Sen mantar yemediğin için öyle yok.
Bu
Yemiyorum.
Tam.
Oradan gelmiş olabilir.
yemekte pişme derecesi en uygun.
Tamam, okey.
Evet, mantarı gayet güzel yapmış.
Ona bir şey diyemiyorum. Somonunu zaten söyledim biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Alt kısmında da bulunan e, püre tarzı şey de o da biraz hoşuma gitti. Güzel yani genel olarak.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Eline sağlık.
Evet, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Eline sağlık diyelim. Ve tatlımız neydi?
Evet. Ta Dakuaz tatlısı çilekli. Sizin sizinkini alayım ilk önce.
Dacquoise. Bir Fransa'ya gidiyoruz şimdi de.
Evet.
Görünüşü güzel görünüyor Zuhal Hanım.
Peçetenizi de içine alın.
Dacquoise, evet, orada ben de gördüm önceden.
Şimdi ben görünüşüne göre şey yapacağım. Belki bir tadamayabilirim. İçinde var mı taneler yoksa puding tarzı mı?
Var var, evet.
Çileğe alerjin mi var?
Var ama kremasından yiyebilirsiniz.
Üstüne evet, bileklerim ve boynum kabarıyor ve kaşınıyor. Eğer üstüne koyduysa içinden yerim aslında.
Yeme çileğini.
İlacımı getirdim yanımda çünkü.
Aman aman diyelim yani.
Her bir şey olur diye.
Çileğe alerjisi var.
Ama çok yoğun mu
Çileğinden yeme.
Kremasından bakarsınız.
peki? Bak
Pastacı kremasından
Yani
kreması tamam.
bak.
Kreması okey tamam.
kremasından, e, üstündekinden içinden onlar çilek koymadım.
Süper.
Altın çilek var, altın çilek yiyebilirsiniz yanında.
Altın çileğe de var mı alerjin?
Ona yoktur diye düşünüyorum çünkü çok zaten tadı çileğe benzemiyor.
Ona yok. Evet.
Evet. Altın çilek de çok faydalı bir meyve.
Yardım etmemi ister misiniz Duygu Hanım?
Yok, teşekkür ederim, hallediyorum. Bunun sunumu çok uzun sürmeyecek zaten, bekletmeyeceğim sizi.
Peki, burada bir cevabımız var.
Yani burada e, şeyini kaybeden birazcık, tadı çok güzel o ayrı da sosu, e, formunu birazcık, evet, donmuş birazcık. Öyle olmaması lazım.
Kaç dakikada yaptınız dedim. Özellikle onu sordum çünkü kırk beş dakikada yapılan bir salatanın çok çok daha güzel, böyle hiç kimsenin tabağında kalmamış bir şekilde yenmesi lazım. Ben azıcık aldım ve bıraktım zaten.
Bir tek o menüde, yani o yemekte sevdiğim e, mantarın pişme derecesiydi. Orada da diğer yemeklerin aksine tuz eksikti.
Dakuaz yiyen yapan var mı? Bir yerlerde yiyen falan. İlk kez.
Yani biliyorum, bir kat kat yapılan normalde bir pasta.
Şey, buzdolabına konuyor muydu tatlı?
E konmalı tabii, krema olduğu için mecbur konmalı.
Geldiğimizden beri orada bekliyor çünkü.
Evet.
Dedik ya bu yiyecekler niye
Ha, o bir o o o o
Ben de şaşırdım ilk
açıkta diye.
o
Toz.
gördüğümde.
sıkıntı olabilir çünkü pastörize bir ürün var içerisinde.
Evet.
O sıkıntı
Onu isterseniz
Ne kadardır orada duruyor Duygu
yaratabilir.
Bu mu?
tatlılar?
Yani sadece e, pudra şekeri koydum. O bekliyor yani. Sunuma çıkarken pudra şekerini döktüm,
Bir saattir
bir
soframa koydum.
falan.
saat.
En son yaptım. Çok önce yapmadım. Kreması zaten
Peki onları
Dolaba koymayı neden düş- e, tercih?
dolabım ağzına kadar dolu.
Nasıl?
Dolabım ağzına kadar dolu çünkü. Bir sürü sunum eşyası var dolapta.
Sunum eşyası. Yani bize yedireceklerinizi dolaba koysaydınız, sunum eşyalarını dışarıda tutsaydınız daha iyi
Onların
bence de
olmaz mı?
da formu bozulduğu zaman bu sefer diyecektiniz ki önüme hep solmuş bitkiler getirdiniz diyecektiniz.
Tamam da
O yüzden ikisinden birini tercih etmem lazım.
Ha, yemeklerinin sunumunda kullandığı şeyleri buzdolabında
ha, bitkilerden ba-
Evet, onu koyamayacağım.
muhafaza. Ha, çiçekler, bitkiler.
bitkilerden bahsediyor.
yani kaç kat ki buzdolabı Duygu Hanım? Hepsi nasıl dolabiliyor? Ya beş kişilik aileler kullanıyor o dolabı.
Ya dolaba koymak istemedim. Çünkü Çünkü içindeki kremanın ılık olması lazım. Soğuk olduğu zaman çok şey olmaz.
Ilık.
Ha, ılık.
Dolaba koymak istemedim dedi değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Siz dolaba koymak istemedim dediniz değil mi Duygu Hanım?
Dolap dolu olduğu için mi koymamış,
Dolu
Onun tercihi.
ben anlamadım, istemediği
olduğu için mi?
Sanki full
için.
Hayır, içindeki krema donacaktı bu sefer.
dedi de ben.
İstersen boşaltırdım dolabı zaten.
Ha işte onu biz de merak ettik yani.
Evet.
Merak etme, Gürbüz boşaltır o dolabı. <laughs>
Ya zaten çok beklemedi. O yüzden çok buna mazeret arayacağınızı düşünmüyorum.
Mazeret bulmak açısından değil de hani
Yani çok beklemedi zaten. Son an çıkarken pudra şekerini döktüm, çıktım.
Dur başka bir şey soracağım. Yemekle alakası yok ama şey genel anlamda soruyorum.
Çileklerimi koydum, şeyimi koydum. Okey, buna bir şey daha koyacaktım ben.
Daha çok insanların bu ara özellikle pandemiden sonra biraz kafalar gitti tabii.
Evet.
E daha çok hangi şikayetlerle geliyorlar insanlar genel olarak?
Yani şöyle, aslında Türkiye'de klinik psikoloji alanında araştırma yapıldığında depresyon daha üst sıralardaydı.
Depresyon. Hmm.
Fakat pandemiden sonra insanlar, eee, daha çok evde vakit geçirdi. Tabii karantina süreçlerimiz oldu.
Evet.
Bu süreçte sosyal anksiyete bozukluğunda da bir artış göründü. Onun dışında belli anksiyete türleri, kaygı atakları, bunlarda da artma oldu.
Hmm.
Fakat depresyonda da belli bir koşullardan dolayı ülkemizde bu yüzden artışlar da var.
Evet.
Majör depresyon açısından var.
Majör. Evet.
Manide değil de majör depresyon olarak artış. Fakat sosyal anksiyetede artış çok fazla.
Evet, maalesef, maalesef.
Öyle.
E, yani kolay bir süreç değil de hala da aslında devam ediyor bir yandan ama tabii ki insanlar çok etkilendi.
Evet. Evet.
Hem hayat koşulları, hem dünyanın durumu, hem hastalık üst üste. Maalesef tatsız bir zaman. Ben en çok çocuklar için üzülüyorum açıkçası.
Evet,
Onlar
Evet.
kesinlikle.
çok dünyanın en tatsız, en dip dönemine denk geldiler.
Döneminden geçtiler.
Evet.
E, yani onların psikolojileri çok önemli. Şimdi anne, baba, daha büyükler evin içerisinde çok fazla vakit geçiriyor.
maalesef.
Çocuklar enerjilerini atmalı.
Evet.
Allah'tan artık hani okullarındalar şeyler ama gene de tabii ki travmalar ister istemez izler, etkiler bırakıyor insan üzerinde.
Tabii, evet.
Yani özellikle çocuklara çok dikkat etmek lazım.
Maalesef.
Tabii insanlar bir yandan kendi iş güç, kendi problemlerimi, bir yandan şey hastalık, bir yandan çocuklar çok zordu.
Hı hı.
Allah bir daha göstermesin ama ister istemez biraz izler bırakıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Onun için de
Biraz kayıp nesil.
Başlayalım. Başlıyor muyuz?
tabii tabii tabii.
Ben hamurunda bir karbonat, çok uzaklardan bir karbonat tadı geliyor bana.
Hiç karbonat yok içinde. Pudra şekeri ve nişasta var.
Damağıma. Çok yoğun.
Karbonat ürünüm yok zaten. Karbonat hiç kullanmadım bugün.
Allah Allah.
Pastacı kreması mı yapmak istedin?
Evet, pastacı kreması ama dediğim gibi yine mermer üzerine serilen pastacı kremaları var. Daha iyi soğutulsun diye. Bunlar da hep teknik olan pastacı. Bunun da tarifini ayrı aldım. Zaten fark etmişsiniz. Sa- rengi sarı zaten.
Evet.
Öyle çok beyaz bir değil.
Yumurtası biraz fazla.
Sarı olmasının sebebi şöyle, sarı olmasını ben istedim zaten. Şefimden özel istedim. Bunun gerçek tarifini aldım. O yüzden.
Yok, sarıyla ilgili bir şeyim yok. Yani negatif bir durumum yok.
Ha, yani.
Sadece merak ediyorum.
Hı hı.
Sarı rengi e, işte ekstra şeyden mi?
Ya pudra şekeri beyaz olduğu için onun sarı olması gerekiyordu. Sunum açısından da olması lazım.
Yok yok, ekstra yumurtadan mı geliyor diye merak ettim.
Yok, seksen gram koydum. Yine altın çileklerinizi yiyebilirsiniz.
Ben yedim, çok severim.
<laughs> O çilekli deyince altın çilek de koyasım geldi.
Bu da aynı kremadan değil mi?
Aha, altına sadece sabitlemek için sıktım. Kaymasın sağa sola diye.
Altın çileğin altındaki.
Oh elhamdülillah ya Rabbi şükür.
Afiyet olsun. <laughs>
Ay hiç beğenmedim.
Afiyet olsun.
Evet.
Neyse ben bir şey de, yani nasıl demeyeyim daha da bilmiyorum ki yani buradan bir şey demesem de. Ay çok güzel olmuş, kusura bakmayın söylemek durumundayım.
Afiyet olsun. Çok sağ olun.
Evet.
Çok gerçekten harika.
Güzel.
Evet.
Ellerine sağlık. Tabii ki siz katılmayabilirsiniz. Tabii ki size de söz vereceğim ama bitirdiğim için artık <laughs> yani. Şimdi başka bir şey desem ne olacak? Evet Nagihan.
Evet, ben de beğendim Zuhal Hanım. Gerçekten güzel olmuş. Tadı, kıvamı, her şey yerinde.
Çok sağ olun. Çok
Evet, güzel olmuş.
Eline sağlık.
teşekkür ederim.
Necip?
Beğendim, güzel. Bir karbonat dedim ama o nereden geldi bilmiyorum. Yumurta da olabilir ama genel olarak çok beğendim.
Karbonat yok. Çok sağ olun.
Bilginiz olsun. Çileklerle yemek isterdim ama yemiyorum.
Afiyet olsun. Yok, ben zaten dedim içinden
Güzel.
Ama.
çıkartabilirsiniz diye tane tane koydum.
Başarılı.
Yoksa daha çok koyacaktım.
Elinize sağlık.
Şimdi beğendim diye acaba yine eleştiri alacak mıyım? Herhangi bir fikrim yok.
Ama onlar da beğendi canım.
Biz de beğendik. <laughs>
Yok.
Biz niye eleştirelim sizi Hazel Hanım?
Evet.
Size demiyorum. Sözüm meclisten dışarı.
Ha bana
Sözüm meclisten
Sözün meclisin sağ tarafa doğru.
sağ tarafa doğru.
<laughs> Evet, böyle sağ tarafa doğru. Ben de beğendim. Elinize sağlık.
Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Pastacı kreması falan. Her şey.
Ee,
Hepsi teknik, hepsi farklı.
Çok güzel.
Sütlerini falan hepsini ayrı ısıttım.
Beğendim. Ben de beğendim.
Kolay tatlı değildir bu yani.
Hiç öyle şey değil.
Hazal Hanım her şeyi beğendi. Ben de garipsedim. Böyle bir biraz suskun zaten kendisi. Belki meslek icabı olabilir biliyorsunuz. Ee, ama baktığımızda da her şeyi beğendiğini görüyoruz. Çok merak ediyorum. Kaç puan verecek acaba? Ee, hani biz atıyorum düşük verdiğimizde onun iki üç puan, dört puan yüksek vermesi lazım. Açıkçası merakla bekliyorum.
Bence herkes çok stratejik düşündüğü için benim dürüst yorumlarıma pek yanaşmıyorlar. Bu kadar basit. Mesela beğeniyorum. E, tabağını bitirmiyorsun gibi yorumları pek doğru bulmuyorum.
e, günün en iyi ikinci tabağı Tataki'den sonra.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten çok lezzetli. Ee, her şeyi içinde mükemmel diyebilirim.
Olabilir.
Evet peki. Eline sağlık diyelim ve haftanın ilk günü için açık oylama zamanı.
Afiyet olsun. En az dokuzda on bekliyorum. Çünkü dokuzda şuradan bekliyorum. Sosumu sadece hani kıvamından dolayı puan kırabilir. Gerisinin hepsi olması gerektiği gibi yaptım. Hiç tuzlu falan da değil. Soya sosu kullanıyorum zaten. Tuzlu olması da gayet normal. Ee, ve yapılan yorumların bazıları gereksizdi bence. Ya çünkü olması gerek. Ben kimsenin buraya ağız tadına ha- şey, hitap etmek için gelmedim.